Peki bir sorun var. Ayaklarımı tekrar burada durdurabileceğim garantisi.
Tekrar orada olmasına artık gerek yok. Dur.
Aa, hiç mi küçükken balecilik oynamadım acaba?
Bak şunu yapacaksın ya.
Tamam çekil be. Bu da biliyor. Tamam çekil.
Kız biraz daha zıpla be.
Ben dönemiyorum. Aynı yerde durmak sıkıntı.
<laughs> Gerçekten.
Yok yani. Olmuyor. Ben niye yapamıyorum abi?
<laughs> Abi.
Gelir misin? Başlatma momentumuna. Çekilin.
Hayır.
Abi ne yapıyorsun? Yamuk.
Merve'nin çekimi için çek götürmeye çalışıyorum ama bunu böyle illa koyacağız. Buradan geçecek mi? Geçer. Biraz sürükle. Geçti mi?
Geçti.
Tamam.
Sıfır geçiyor ama.
Böyle gideceğim. Tamam, bu gerektiğinde bunu koyacağız. Okey.
Artık başlıyoruz. Başlayacağım kendime.
<laughs> Işık, kamera, motor hadi.
Ondan istiyorum. Ay ışık, kamera, motor hadi. Hareketinde düşer yavrum.
O olmayacak bunda. Sen buraya geldiği zaman var o zaten. Şu an mutluluğun şeyin yok ki. Ana mekana geldiği zaman var.
Artık tamam. Dur, kafam durdu ya of.
Bir de sesini de alacağım ben senin. Hani piya bilmem ne bir şeyler yaparsın. O ses efektleri atlıyorsun ya. <laughs> Bilmem ne yaparsın orada.
Patron Ömer, o ne diyorsa o. Bir sorun var. Ayaklarımı tekrar burada durdurabileceğim garantisi.
Tekrar orada olmasına artık gerek yok. Olmasına gerek yok.
Çekilin.
Hadi yap bunu. Bu evet tamam. Hatta böyle olsun yani, anladın mı?
Aa, düşüyorum.
<laughs> Böyle bir şeyler olsun yani böyle. Aynen bu. Biz oraya sesler de koyarız.
Tamam, okey.
3, 2, 1.
Başlıyoruz.
Vaha! <laughs>
Bir dakika, one minute. Dur. Hı, biraz arkası şişkoş olacak ama yapacak bir şey yok. Tamam, şimdi ilk peruğu takıyoruz. Ne taksam yakışıyor falan, buraları koyma. <laughs> Sonra diyorlar ki Merve hiç gözüktüğü gibi şaka yapıyorum. Lütfen şakayı ayırt edin arkadaşlar.
Ama çok tatlı oldu ya. Evet, bayağı
Çok güzel değil mi?
Aynen yakıştı.
bayağı güzel oldu.
Süleyman bak, yarın kuaför randevum var.
Aa, ben bir şey demiyorum.
<laughs>
Beni öldürürsün falan dedim.
Ay vallahi çok güzel oldu kız. Kestireyim mi?
Ben bayağı beğendim.
Ne diyorsun? Dinamik olmadı mı?
Dinamik oldu da sen kesin uzun seveceksin sonra isteyeceksin. Sabahlara kadar ağlayacak. Niye uzun saçımı kısa yaptım diye. O yüzden kestirme, rengini değiştireceksen değiştir. <gasps> Çok fazla <laughs> esrabeden konuştum.
Evet. Dur dur. Herkes kestir saçını diyor.
Böyle. Aman diyeyim. <laughs> Aha, yok yok.
Aa, ay cins bunlara. Hiçbir şey beğendiremiyoruz bunlara.
Cem'i getirelim buraya, ne diyecek bakalım.
O beğenir o. Her halim beğenir <laughs> falan diye. Çıp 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 çıp. Oo, bayağı yağlanmış bu surat. Kimse de söylemiyor yani.
Kız biz ne anlayalım yağlı surat mağlı surat. <laughs>
Böyle şeyler falan yapıyor mu?
Aynen aynen.
Tamam.
Yapsın bir şey yapsın. Şimdi saçına göre de bir karakter aslında verebilirsin kendine. Hani şu an mesela cici kız. Aynen aynen.
Böyle mi?
Sen ışığı kapat olsan. Tamam. Şimdi değiştiriyorum. Hangisini istiyorsun?
Atıyorum şey ver, pembeyi ver.
Pembeyi veriyorum.
Hata mı ettim acaba dört erkeğe sormak konusunda? <laughs> Kesin iğrenç gözüküyorum şu anda. Erkan'ın şeyini unutma. Merve Hanım, sizce de biraz abartmadınız mı demesini. Cipsin üstüne gofret koyup yemek. Felakettim ya.
Gerçekten ama olmuş yani.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ama abarttınız.
Nasıl derken cipsin üstüne gofret koyuyordum.
Evet, cipsin üzerine gofret. Bak, kağıt helvanın arasına dondurma koyup yeni gördüm ama cipsin üzerine gofret ilk defa gördüm. Bravo. Ama yine de kilo verme, bir incelme durumu kesinlikle var.
Aa, thanks.
Onu da
Dikkat, telefon, her şey var.
Daha çok yolumuz var ama.
Dur.
Bak şunu yapacaksın ya.
Tamam çekil be. Bu da biliyor, tamam çekil.
Kız biraz daha zıpla be.
Ben dönemiyorum. Bu zıplama diyor. Bir daha yapıyorum. Düşüyorum.
Hayır hayır hayır.
Gezegenler arası uçtu her şey.
Ay Meryem. Allah seni. Bu da dönme özü.
Ya şimdi bak.
Burada aynı yerde durmak sıkıntı.
Merve bak. Olduğun yerdesin ya.
Sen de düşeceksin.
Ama bak hayır. Şey yani olduğun yere.
Bak tek ayakla duruyorsun.
Tamam tek ayakla dur. Yani olduğun yerde dur sadece.
Senin aynı yerde duruyor. Sen uçuyorsun biliyor musun? <laughs> Tam Bitlis'e kadar gidiyor.
Tamam yapar mısın salak?
Bak Allah aşkına.
Allah Ama dikkat et.
Allah'ın adını koydum bak.
Ha işte bu.
Aa yaptı.
Bu.
Ben niye yapamıyorum abi? Ama siz yukarı zıplıyorsunuz.
Aşağı aşağı.
Sen bak.
Ya ne kadar mantıksız ya. Ama sen gerçekten şu an gerçek sarışın oldu.
Hayır. Bir dakika. Hayır. Siz...
Ama ben anladım, siz yukarı zıplıyorsunuz.
Hayır.
Gerçekten böyle mi?
Hayır. Şunu demek istiyorum. Siz böyle böyle yukarı zıplıyorsunuz.
Bakın yine anlattığım şey. Hani şey momentumu dönmeyi vücutla
Gelir misin? Başlatma momentumuna. Yap bakayım şurada hadi.
yaptım az önce, görmediniz mi?
Görmedim, bir daha yap. Abi ben asla yaparım. Ben bu konuda sıkıntım var.
Bak ne yapalım? Peru o güne giydiriyoruz.
Evet.
<laughs> Dublör kullanıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ben de öyle.
Yok yani.
Gerçekten bacaklarla yukarı, vücutla
Olmuyor.
Yani ondan diyorum.
dönerek.
Evet. Olmuyor diyorum.
Bir tık daha fazla yükselse döner bence.
Yükselmeniz lazım biraz aynen.
Merve ondan diyorum sen kollarını ger.
Olmuyor.
Bak sadece zıplıyorsun olduğun yerde, anladın mı?
Yerlere düştüm ya. Gerçekten zıplama özürlü olduğumu şu an anladım yani.
Tamam değiştiriyoruz şu anda.
Değiştiriyoruz.
Merve zıplamayacak.
Zıplayamıyor.
Yap hareketini.
Şöyle yapacağım.
Evet bunu yapacak.
Bir daha, bir daha.
Peruk çıkacak kafam.
Bu da havalı.
Olmadı mı?
Bir daha yapalım.
Dur.
Seni gebertim.
Yani sonra üzülüyorsunuz böyle demeyin ama.
Evet sonra beğenmiyorum. Hayır güzel olsun. Bu ayakkabılarından bence oluyor. Benimle alakalı değil. Bir daha deniyorum.
O. <laughs>
Aa hiç mi küçükken balecilik oynamadım acaba? Merak ediyorum.
Balecilik.
Ama gitmiyor yani hala gözüküyor.
Balerincilik.
Bak ha.
Okey.
İşte bu be. Çok güzel.
Kaldırıyor. Evet.
Nara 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 diyor. Ay iğrenç bir şey o ya.
Ama burada salakça hareketler yapmıyoruz. Öyle bir fark var.
Evet.
Burada salakça hareketler yapmıyoruz.
Gerçekten Sims karakterini canlandırıyorum.
Bu bir mimikleme yani.
Aynen. Aynen mimik ediyorum Sims karakterini.
Evet böyle bir sistem kurduk.
Böyle bir sistem kurduk.
Tabii.
Süleyman sistem mi?
Tabii. Şeye paramız yetmedi. Jimmy Jib, efendim söyleyeyim örümcek ağ sistemlerine paramız yetmediği için tabii böyle.
Crane.
Hadi arıyorum.
Tamam.
Evet, sette hummalı çalışma.
Evet. Tabii biraz ilkel. Bir tık ilkel olabilir. Ama işe yarıyor mu Süleyman? Bence güzel. Bir şey bilmiyorum da.
Ömer o çiçek 90 kilo.
Hadi lan.
Ömer onbaşı.
<laughs> Başı. Heh, düşünüyorum.
Bu düşünür hali mi?
Thinking, evet. Bu benim düşünür halim. Bu üzgün halim. Bu mutlu halim. Bu da kararlı halim.
Ömer sen bir Sims karakterine dönüşmüş olabilir.
Heh. <laughs> Ben yavaş yavaş bir Sims karakteri oluyorum galiba.
Soğanını yiyeceğim.
Sen öldün mü?
Yok bu benim ruh halim.
Soğanını ve...
Bu. Ne?
Feedback vermeye gidiyorum böyle.
Unicorn gibi duruyor.
Sen unicorn oldun Ömer.
Ay çok komik, herif asansör gibi indi.
Nasıl oynuyorsun işte? Unuttum tamamıyla. Nasıl dans ediyorlardı?
Kafası karışmış bir sim gibiyim ben şu an.
<laughs>
Moda her an düşebilir.
Hayatı festivale girmiş, hayatı sorguluyor.
Ömer abi eliyle tutuyor.
Bak ben de çok mutsuz, çok mutsuz bir simim bak.
Hadi hadi.
<laughs>
Aynı müzik çalmıyor. Birileri geleneksel takılıyor, ben daha böyle disco takılıyorum yani.
Aynen. <laughs> Sen diyorsun. Sen tekno.
İhtiyacımızın alanı aldık ama şov yapıyoruz değil mi şu an?
Aynen şu an.
Yani daha ne kadar dans edeceğim bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Sen niye dans ediyorsun? Sen mutsuzsun.
Arada mutsuz oluyorum, arada dans ediyorum.
Tamam.
Ömer abi kendisinden geçti.
Evet.
Nasıl?
<laughs> Güzel olmuş abi.
Canti. Nasıl şeklin?
Çok iyi.
<laughs> Kravat.
Papyon gibi takıyor ya.
Aa, çok enteresan fikirmiş.
Ya. Bu da yeni güncelleme.
<laughs>
50 TL, 49 TL. Oynasana.com'dan alabilirsin.
Sen ben ölünce ne yapacaktın sen? Nasıl bir saygı duruşu?
Şöyle.
Saygı duruşu. Ölüyorum. 3, 2, 1. Evet. Ölenle ölünmez.
Peki sen niye öldün? Neyden öldün? Yani hijyenden mi, uykusuzluktan mı, açlıktan mı?
Çok tuvaletim gelmiş benim.
Direkt mutsuzluktan ölebiliyor.
Benim çok tuvaletim gelmiş.
İçine.
İnsan tuvalete girince ölür mü?
<laughs> Çok tuvaletim geldiği için öldüm abi ben.
Bütün ihtiyaçları demek ki böyle kötüyse.
Tabii. Açlık, diyetteyim, tuvaletim var, mutsuzum. Ben zaten ölebilirim şu an.
Gerçek hikaye anlatıyorsun şu an sen.
Gerçekten ölebilirim demek ki.
Sims değil bu, gerçek hayat.
Yıkılıyormuş şu an buraya.
Rahatsız koltuklarda yatmaya çalışıyorum. Çok rahatsız.
Çok mu rahatsız? Bu arada koltuklarımız değişecek.
Yani biz bunu yıllar evvel söyledik.
<laughs> Evet.
Yani dedi ki gelmesin. İşte aklın yolu bir. Bunu senin tecrübe edip uzun süre sonra anlaman peki.
Ben tecrübe ettim aslında. Çünkü ben burada yatıyorum ya bunlarda. Çok rahatsızlar.
Rahatını yapaydın yani.
Bunun rahatı çok olmuyor. Stabilite problemleri oluyordu o zaman. Bu bir deneme amaçlıydı. Bir eksperiment şeklindeydi.
Eksperiment.
Eksperiment <laughs> şeklindeydi. Koltuklarımız gelince gayet de rahat bir şekilde olacak bunların hepsi.
Kısmet.
Şu an bel ağrısı başladı herhalde değil mi?
Zaten belim ağrıyordu. Sabahtan beri her yerim ağrıyor benim. Başım da ağrıyor. Arabama taksici sürttü.
Aa evet.
Yapacak bir şey yok dedim. Ne yapayım? Ya şöyle anlatayım. Şimdi babamın üzerine ben araba aldım.
Evet.
Vekaletle. İşte babamın arabasını işte İzmir'e götürmeye uğraşıyorum. Onu yaptırıyorum işte.
Aha.
Ufak tefek şeylerini işte bakımıydı falan derken. Sabah baktım taksiciler benim arabanın evin önünde iki tane araba var bu ara. Taksiciler işte birine malsın derken yakaladım ben.
Aha.
Mal mal hareketler yapıyor falan. Ne oldu dedim. Abi araç senin mi dedi. Evet dedim. Sürttük biz bunu arkadaş dedim. Sürttü dedi. Yani kapıya park halindeki araca evet girmişler ve taksi durağının önünde araba.
Aa biz bunun ağzına sıçtık.
Yani her zaman girip çıktıkları yer. Yerleri de var. Hani oralara girmiyorum yani.
<laughs>
Düşün taksici yani bunlar. Abi dedim canın sağ olsun, yapacak bir şey yok. Vallahi mı dedi herif. Şaşırdı yani. Abi 150-200 lira bir şey var falan, yok dedim. Bir şey olmaz. Araba kiralık benim bu arada, benim değil.
Hı hı.
Sonra şey oldu. Babamın arabasına bindim işte, onunla geleceğim. Lastik patlamış. Vida girmiş. Vidayı geçtim hani sonuçta yapılır, tamir edilir. Lastik yarılmış alttan böyle. Hani topa vururuz ya balon olur.
Aha, aha, aha.
Lastik balon olmuş. Lastikler de değişti işte. Oğuzhan'a gönderdik.
<laughs> Gelmedi bir türlü.
Esenyurt'a gönderdik. En ucuz fiyata lastiği orada bulduk.
Kaç? 6 saat oldu herhalde gidelim.
Çünkü 4 takım birden hani yapalım bari değişik değişik olmasın. Bir de lastikler zaten eskiydi arabanın.
Hı.
Öyle işte Yani bir gecede arabasız kaldım. Kötü bir şey değil tabii de. Alışkınım daha önce ama öyle pandemi döneminde alışkın değilim.
Adam hem arabası kaldı hem rahatsız koltukta oturuyor.
Yani güzel geldi hep beraber. Ya iki arabanın da olması kötü oldu yani. Yedek araba varken yani diğerinde bir şey yok yani ya.
Hiç arabasız olmak.
Yapacak bir şey yok ona da. Hani benim şeyim şu. Her gün kullandığın araba, her gün girdiğin durak, önünde park halinde. Orada bir sürü arabalar park ediyor. Neden benim arabam yani?
Bir de neden hepsi ikisi bir anda?
Neden? Neden aynı gün? Çok sorun var öyle. Nasıl giremez ya? Taksicisin be birader yani. Tamam hani canım sağ olsun eyvallah da.
Nereye sürtmüş? Önüne mi?
Sağ arka kapıya. Böyle sapsarı boyamış.
Sağ arka kapıya bir de. Komple yani şey ortadan girmiş arabaya.
Köşesine doğru diyelim yani. Ortasından başlayıp çamurluğa doğru bitirmiş.
Güzel. Güzel.
Çamurlu böyle bir göçertmiş güzel bir şekilde.
Abi arabaya dolu yağdı.
Ne oldu? Ön cam çatladı.
Daha yeni göçük düzelttirmiştik yani. Ne oldu şimdi? Ya var mı bir şey?
Gözü yok abi ama içim gitti. Sen 2 gün önce o kadar para verdin.
Büyük mü yağdı peki?
Biraz büyüktü. Çat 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 diye ses geliyordu.
Hey maşallah.
<laughs>
Arttı mı bu vida? Ne oldu?
Abi usta dediğim bir de arttırır. Ben de işte ustalık yaptım.
Oğlum bijon şey değil mi bu? Yani hani 5 tane var zaten bundan.
Tekerlek şey o... <laughs> Nasıl arttırmış olabilirsin?
Artık 4 tane var. Artık 4 tane var.
Bir tanesi boşta mı şu anda?
Boş da bir tanesi ya.
İyi, ana olarak saklayayım o zaman yani.
Sağda incelersin ya.
Ne yapacağız bunu ya? İyi. Koca lastikçide bu anahtarı hani düşen şeyi yok muydu?
Şimdi yoktu. Yoktu.
Bir boş mu?
Biri boş.
Orijinalini İzmir'de taktıracağız.
Ha, İzmir'e taksi.
Adam dedi bunlar bulunmuyor.
Sıkıntı olmaz mı oğlum?
Yok hiçbir şey olmaz dedi. Bir şey olmaz abi ne olacak? Bizim arabada 4 tane var mesela.
4 tane bijon... Neyse.
Neyse. İyi şey çıktı. Diş kaptırmadan çıkarmış en azından. Temiz çıkmış demek ki. Yani güzel.
Demek ki iyi.
Kaça çıkarttı bu?
10.
10 liraya mı?
İşte. Onun için başka yere gittim, sanayiye dolaştım. <laughs> Belli şey orada ilk defa hayatımda gittiğim sanayi.
Senin Doblo'ya ne oldu?
<laughs> Benim Doblo.
Anlatıyordun.
Benim Doblo vardı <laughs> 2015'te. Ondan sonra drift yaptım. O Doblo'yu da şöyle oldu. Şimdi T şeklinde bir yol düşünün, tamam mı? Bu yol üzerinde tam ikinci yolun bağlandığı noktaya ben arabayı park ettim. Kız arkadaşımın okuluna girdim. Okulunda derslere giriyordum ben. Derslere girdiğimden dolayı da orada okulda ben işte derste bekliyorum falan. Dayım aradı, araba dayımın üzerine. Dayım aradı, dedi ki arabaya bir gitsene dedi, bir şeyler diyorlar dedi. Sonra ben arabanın yanına gittim abi. Bir baktım konserve gibi araba yırtılmış böyle yandan komple. Böyle araba değil yani, kapı falan, kapının altı falan düşmüş arabanın böyle. Buna lan dedim, ne oldu bana dedim. Sonradan abi anladık ki okulun çöp kamyonu normalde arka kapaklarını kapatırken bunlar pim takıyorlar içeriye. Adam pimi ters takmış, dışarıya doğru takmış. Dönerken o şu T şeklindeki virajı alırken benim arabaya takıyor. En arkadan en öne kadar arabayı konserve gibi açıyor abi.
Sonra ne oldu?
Sonra 3 ay boyunca <laughs> araba maliyeti yok, okul karşıladı.
Hayır, maliyeti ne oldu?
Ama muadilini taktılar kapıların. Bak ömrüm boyunca kaza yapmadım. Ama benim başıma hep böyle şeyler geliyor. Bir kere de okula gidiyorum. Otoban yeni yapılıyor, bağlanma yeri. Yol altından geçiyor, otoban üzerinden geçiyor ya. Yol yeni yapılıyor. Altından gidiyorum abi. Ben 80-90'la gidiyorum. Kaya düştü ön cama oradan.
Bravo, başına taş yağmış.
<laughs> Böyle şeyler gelebiliyor, evet.
Allah korumuş diyelim.
Yani bu yüzden Ekin'in bugün başına gelenler, benim o zamanlarda başıma gelenler olacağı varsa oluyor.
Ben yine çok ciddi bir konu değil aslında. Sadece şans ikisinin üst üste denk gelmesi.
Bugün şanssızlık fazlasıyla vardı ya.
Evet. Bugün bayağı şanssızlık var.
Dolu hoş olmadı.
Dolu.
Abi bir çıktım buradan, güllük güneşlik her yer. 2 dakika sonra yağmur dolu, otobanda sel gidiyor böyle.
Bakayım şimdi aşağıda bir şey olmuş mu arabaya yani?
Ekin abi arıyor beni de trafik yok. Ben baktım baktım diyorum, ben gidemiyorum trafikte.
Hayır baktım yoktu. Ne yapayım şimdi? Yandex'e mi şey mi burada? Karşımıza alalım.
Yandex'e mi güveneceğim, Oğuzhan'a mı güveneceğim?
Yani varmış.
Baba baba. <laughs>
<laughs>
En hassas olduğum konu biliyorsunuz ki menemen. Melemen değil. <laughs> O konuda bir hemfikir olalım. Menemen. Soğanlı mı soğansız konusunda da bence bir değinelim. Ne dersin Ömerciğim?
Evet, bence de değinelim. Menemen arkadaşlar ikisi de olur. Neden olur Merve?
Çünkü aslında bu farklı kültürlere göre her yemekte olduğu gibi menemen de farklı kültürlere göre biraz şekil değiştiriyor. Mesela Mısır'da, böyle daha Arap ülkelerinde hep genelde şey yapılıyor. Soğanlı menemen yapılıyor. Bence o da çok lezzetli. Ben onu da çok seviyorum ama böyle biraz bana reflü yaptığı için soğanlı olanı normal sabah kahvaltıda falan yiyeceksem soğansızını tercih ediyorum ama benim bugün mesela menemenimi yiyen arkadaşlar var. Onlar bir anlatsınlar menemenimin lezzetini.
Menemeni yediler mi bugün, yiyecekler mi?
Evet. Sabah ben eve getirdim. Bu ikinci menemen. Sabah evden getirdim ben.
<gasps> Ne?
Evet. Şöyle olsan sen yedin.
Sen yedin mi?
Yedim tabii ki, inanılmaz bir tadı vardı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nadir yediğim menemenlerden biridir bu kadar güzel.
Ya. Şimdi bugün YouTuber durağında bu sırrı size vereceğim.
Evet.
<laughs> Menemenimin sırrını vereceğim.
Evet, şimdi Merve şu anda Sims videosu çekiyor ya. Biz aynı zamanda yemek yapması lazım. Ama Sims'te nasıl oluyor abi? Yemeği yapmaya başlıyor, pıt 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 koyuyor. Bir anda doğranmış. Atıyor, malzemeleri karıştırıyor, iki karıştırmaya başlıyor. Pıt, yemek olmuş oluyor. Ama gerçekte böyle bir şey olmadığından dolayı biz şu anda yemeği yapıyoruz abi.
Aynen. Yapmak zorundayız aynen.
Şu an saat tam 8. Tam 8 şu anda saat. Düşünün bak. Menemen aşkına bak, çalışma aşkına bak. Bu kadın çocuğu evde, şu an burada ofiste menemen yapıyor.
Ya Allah.
Hem işi için hem de bizler için. Bizler de buradayız. Neden? Çünkü Merve'nin güzel video yapabilmesi için. Allah ben...
Ama Charleston yerine sivri biber olması. <laughs> Bu biberle olmaz. Ya olur da olmaz. Aslı bunu sivri biberdir.
Acı mı peki?
Zehir gibi burnundan çıkan acı değil de hani o tatlı acı. Dünyanın en acı biberini sevdiğiniz için yer misiniz? Bilmiyor musun sen onu?
Bilmiyorum ben onu.
Aa, ay kadıncağız mahvoluyor.
Yediriyorlar gerçekten diye.
Yediriyorlar. Dünyanın en acı biberini sevdiğiniz insan için yer misiniz? Yerim tabii diyor. Çok da tatlı bir teyze.
Gaza geliyor, haberi yok iyice.
Gaza geliyor.
Teyze bir de.
Çok tatlı bir kadın.
5 yaşında.
Yerim tabii diyor falan. Gerçekten dünyanın en acı pul biberini yediriyorlar kadına kaşıkla. Ay kadın bir... Ay Ömer onu izlemen lazım.
Ölmekten beter oluyor kadın.
Ölmekten beter oluyor.
Çeşme.
Çeşmeye gidiyor, yüzünü yıkıyor falan. Biraz kötü oldunuz galiba falan. Evet diyor, biraz öteki tarafa gittim geldim diyor kadın. <laughs> Aynen. Acıydı ama tatlı bir acıydı falan diyor.
Böyle bir kanal var hatta, işte giderek dünyanın en acı soslarına, biberlerine falan gidiyorlar, böyle soru soruyorlar. Ne insanlar ne insanlar orada ağladı falan böyle yani. İshal olanlar mı dersin, ağlayanlar mı dersin?
Orkun Londra'da denemişti ya, o restorana gitti hani. Onu biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Aa, siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Siz YouTube izliyor musunuz ya? <laughs> Londra'da böyle bir restoran var. En acı yemeklerin olduğu restoran. İşte acı soslu kanatlar bilmem neler. Eğer yersen hepsini sana para veriyorlar restoranda. Orkun gitti, perişan oldu. Tabii mahvoldu mide ağrısından.
Yiyebildi mi?
Yemedi tabii ki, hepsini bitiremedi.
Benim bu arada acı eşiğim bayağı yüksektir.
Ama hayır, o bambaşka bir şey o ya. O.
Yani o acı değil ama o artık ızdırap.
Evet abi. Burnunun Çıkıyor. Bir de başka yerlerden.
Bu en acı biberi nereden bulabiliriz?
<laughs> Geç düştü biraz.
<laughs> Gizli tarifimi, gizli sırrımı koydum içine. Sarımsak.
<laughs> Ama çok gizli bu.
Çok gizli.
Bunu nereden düşünebildin yani?
Ama herkes koymaz öyle deme. Herkes menemene sarımsak koymaz.
Gerçekten kolay. Normalde soğan olur. Asla sarımsak.
Aynen.
Ben de bugün öğrendim.
Şimdi biraz domates suyunu çeksin. Sonra üstüne yumurtalarını kıracağız. Bir tık da yağ ekleriz. Yağ biraz az. Yumurtaları mutlaka yıkıyorsunuz arkadaşlar.
Ömer abi yumurtayı yıkıyor musun?
Hayır. Neden?
Tamam.
Allah Allah. Yumurta yıkanır arkadaşlar.
Yıkayan sensin.
Yiyeceğiniz yumurta tabii ki. Yıkayıp dolaba kaldıramazsınız. Yıkadığın yumurtayı artık yemek zorundasın. Bok dolu bunun üstü. Nasıl ama? Ama falan yok.
Doğru.
<laughs> Doğru.
<laughs> Düşününce hak veriyor insan, evet.
Şimdi bakın normalde ben buna 2 yumurta koyarım. Ben çok yumurta yumurta sevmiyorum aslında.
Hı hı.
Ama şu an kalabalık olduğumuz için.
<laughs> Biraz fazla iş şu anda. Bu arada herkes bu menemeni yemek için bekliyor şu anda.
Aynen, kimse çıkmıyor. Normalde herkes 6'da çıkıyor.
<laughs>
5.55'te çıkmayı biliyorsunuz.
Bak bak bak, git oraya, git git.
Öldük hadi, nerede bu menemen? Menemen menemen dediniz, burada bekliyoruz hadi ya.
Bunların işi bitti. Yok bunların işi şu anda. Var mı?
Normalde 5 dakika beklemezler işi bitince.
Var, benim işim gücüm var, menemen yiyeceğim daha işim var, onu bekliyorum yani bir iş olarak yiyeceğim ben onu yani.
<laughs>
Kahvaltı yapmadım arkadaşlar, saat kaç? Kaç saat bak, saat fokusla. 9'u 10 var, kahvaltı yapmadan çalışıyorum, sonra YouTuber daha YouTuber daha. Ha, nasıl olacak?
Ben de kahvaltı yapmadım bugün. Sabahtan beri çalışıyorum.
Al izleyenler. Sabahtan beri açız arkadaşlar, o yüzden Meryem Can'ın kanalına hemen abone oluyoruz.
Abone oluyoruz. Bütün açlar abone oldu şu an.
Aynen öyle.
Bence artık tamam yani.
Efsane.
Ya ben öyle çok diri diri ağza gelen menemeni sevmiyorum. Öyle domatesler katır.
Yani şöyle mi olması lazım?
Ben böyle seviyorum.
Ha, bence bu çok güzel.
Kendi sevdiğim gibi yaptım. Evet, kendi sevdiğim gibi, kendi damak tadım gibi. Bol yağlı bir menemen. Aşk-ı Memnu gecesi yapacağız da biz. Aşk-ı Memnu gecesinde menemen partisi.
Gerçekten. Olur. Eylül'le bitiririz derken menemen.
<laughs>
Ya.
Ben de Cemile gibi orada böyle. <laughs> Kinleniyorum sana.
Sims videosu bitti.
Ya.
Artık ziyafet zamanı.
<laughs> Bitti evet. Şu anda ziyafet zamanı Merve'nin yaptığı mükemmel menemene. Ama biz düşündüğümüzde az çıktı bu.
Allah. Diyor hap kadar el kadar şey çıkıyor maalesef menemen böyle. Biraz yağlı yaptım işte, yağına banarsınız artık.
Bakın arada size hemen olay. Normal insan vs YouTuber pozunun şeyini yapacağım. Bakın normal insan bir menemen tepsiyle nasıl poz verir?
Evet. Dur, dökülecek yağları.
Bir de YouTuber veriyorum bak.
<laughs>
Bak şöyle de olabilir. Şu da yapılabilir.
Bu daha iyi.
Evet bence öyle.
Bu daha iyi.
Evet bak bu.
Bak ben olsam böyle veririm bak boz.
YouTuber ne?
Aynen.
<laughs>
Ben hep şaşır. Evet ben bunu veririm.
Ben de.
Yani ne anlıyoruz? YouTuber dediğin ampul gibi ağzını açıyor arkadaşlar.
İnsanlara bir ah bu videoda ne olmuş efekti yaratması gerekiyor.
Ortalama kapak fotoğraflarının %86'sında ağzı açıktır arkadaşlar. Meryem'in kanalına bakarsan ortalama %96'ya çıkıyor. Biz öyle ortadan araba gibi yeriz ya.
Ben öyle dedim. Aa, kimse istemiyorum öyle dedi. Böyle yağlarına bana bana yemek lazım bunu.
Tabii yani. Sevgili arkadaşlar, böyle kalabalık sofralarda tepsinin başına oturacaksınız. Yoksa aç kalırsınız. Meryem bacı şuradan hele bir uzat bakalım bir.
Neye uzatayım, çok yakındayız.
Hele bir tabak uzat bakalım.
Alayım ya olsa.
Bir şey diyeceğim, niye yer sofrası kurmadık?
Evet.
Baksana çiğ köfte tepsisinde menemen yiyoruz.
Bir de böyle misin?
Şu an böyle sazlar çalmaya başladı bak. Hele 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 Antepli.
Ocağım sen.
Ya bunun salçası az ya. Merve Hanım inşallah evde de böyle yemekler yapmıyordur. Bir şey söyleyeceğim. Merve Özkaynak kendi yaptığı yemeği yemiyor. Kıllandım ben şu an.
Yumurtaları yıkamadı mı son koyduğu yumurtaları?
Yedim.
Evet, yıkadı.
Lan diyetteyim ben. <laughs> Yedim ben, yedim. Sabah da evden geçmiştim, yedim.
Ömer abi de diyetteydi.
Ben sabahtan beri hiçbir şey yemedim oğlum.
O yemedi, aç bilaç geziyor ya. O onu baksana yedi yemeğe.
Hiçbir şey yemedim ben.
Menemen yapmamış abi. Yağın üzerine ekmek. Öyle bir yağ ki sucuğun yağı gibi dondu mesela soğuyunca şu an.
Ay hepsi eşek gibi yediler burada, şimdi laf ediyorlar yani.
Merve'nin menemenin üzerine kimse bir şey diyemez. Burada aç karnımızı doyurdu. Kimsenin söz söyleme hakkı yoktur. Menemeni beğenmeyen gitsin.
Kocaman bir alkışlıyoruz.
Gitsin ekmek yesin sadece.
Damak tadı gelişkin olmayınca böyle açıklama.
Evet, normalleşme dönemiyle beraber yavaş yavaş eski performansımıza geri dönmekteyiz. Normalde izinde olan, sonrasında da şehir dışına çıkma yasağı olduğu için İstanbul'a, yani bizim olduğumuz yere gelemeyen arkadaşlarımız da şu anda gelmeye başladı. O yüzden yavaş yavaş tekrardan eski frekansımıza, eski kaliteli videolara geri dönmekteyiz. Merve'nin videosu da zaten buna bir kanıt şu anda. O zaman hiçbir zaman mutsuzluktan ölmeyeceğiniz bir gelecek dileğiyle sevgili dostlarım. YouTuber Durağı'nın bir sonraki bölümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bir şey söyleyeyim, tahta kaşık yok mu hemen?